Bugün Rapapa kanalımızda herkesin en sevdiği 100 kat yiyecek meydan okuması sizi bekliyor. İyi seyirler. Vay canına, burada çok fazla Twix var. Çok mu? Şanslısınız ama bende sadece bir tane çikolata var. Hey, ambalaja dikkat et. Bana bağırma. Yoksa şimdi seni nasıl testereyle keseceğim. Yapma, yardım edin. Tamam tamam, bağırmayın. O sizin için değil, benim çikolatam için. Daha doğrusu iki çikolata için. Twix'e iki çubuk olduğunu unutmuşum. Unuttun mu? Çikolatanın kesildiğinde her yöne uçtuğunu unutmadın mı? Azarlamak yerine benim için sevinebilirdiniz. Zaten bir çikolatam var. Sizde ama bir sürü. Eğer bitirdiysen şimdi benim tatlılara başlama zamanım geldi. Önce ambalajlardan kurtulmamız gerekiyor. Tüm ambalajlar dedim. Şimdi yiyebilirim. Twix'leri çok severim. Her zaman lezzetliler. Özellikle de o kadar çoksa. Bir fikrim var. Eğer onları sütün içine batırabilirsem neden kuru kuru yiyorum? Dalga mı geçiyorsunuz? Neden her şey bana uçuyor? Mızıldanma. Normal sütün hızla çikolataya dönüştüğüne bir baksana. Daha önce hiç böyle bir şey görmediğine eminim. Hem lezzetli yiyebilir hem de lezzetli içebilirsiniz. Görüyorum ki neredeyse bitirdin. Öyleyse şimdi ben de çikolata yiyebilirim. Geriye kalan tek şey ambalajları uçurmak. Nasıl peki? Bunun harika olduğunu söylesenize. Aynen ama hepsi bu değil. Önemli bir inşaat işi başlatma zamanı. Tüm bu çikolatalar çok güçlü ve lezzetlidir. Ve her şeyi birbirine yapıştırmak için Nutella alacağım. Çikolatanın tadını da tamamlayacak ve mükemmel bir şekilde yapışacak. Hadi bakalım.
Wow.
İşte bu. Sadece ne yaptığıma bir bakın. Bu dünyanın ilk çikolata külesi. Zaten bulutlara ulaşıyor. Merdivenler olmadan hiçbir şekilde bitiremem. Benden böyle muhteşem bir inşaatçının çıkacağını bilmiyordum. Bunun bizim şansımız olduğunu farkında mısın? Tabii ki anlıyorum. Peki ne bekliyoruz? Garip, neden her şey titriyor? Ay! Yardım edin! Umarım hayattadır. Buna nasıl cüret edersiniz? Bunlar benim çikolatalarımdı. İyi ki kaskım var. Beni o kurtardı. Bu ne ya? Neden bu kadar şanssızım? Sadece bir gözüm var. Onu da deldim.
Gerçekten şanslısın. Eğer gülürsen seni bulaştırırım. Unutma, göz çok yapışkandır. Nasıl peki? Beğendin mi? Yeter. Zamanımı sana harcamayacağım. Ye sen. Ben şimdilik çok ama çok komik bir şaka yapacağım. Sade ketçapa ihtiyacım var. Sanırım yutacak. Jolie'ye bak, şimdi gözümü çıkaracağım. Ne? Göz gerçek. Onu benden uzak tut hemen. Bu ne?
Wow!
Sanırım boğuluyor. Hemen sırtına vurmalıyız. O zaman her şey yoluna girecek. Bu çikolatanın topları ne kadar lezzetli. Çok seviyorum.
What?
Ne? Bu göz nereden? Korkunç. Görünüşe göre göz gerçeğe benziyor. Tabii benziyor. Bir fark, gözün çok daha lezzetli olması ve içinde lezzetli bir dolgu var. Dolgu mu? O zaman bana bakın. Şimdi bu marmelatı yeme sırası bende. Bir şey eksik. Birkaç göz daha. Hayır, benimkine dokunamazsın. Siz olmadan da onunla başa çıkabilirim. En azından bir tane ver. Arkadaşımızsın ama bizimle paylaş. Paylaşacak bir şeyim yok. Hepsini bitirdim. Bakın boş. Bu ne? Neden bu kadar iyi görebiliyorum? Hepsi açgözlülüğün yüzünden kesinlikle. Ya benimle dalga mı geçiyorsunuz? Neden her zaman bu kadar az var bende? Çok fazla cipsimiz var. Bir çips parçası ve onu kaldıramazsınız bile. O kadar küçük ki. Neden masanın altına tırmandı? Kaplumbağa deden. Onu bir şekilde yemem gerekiyor. Sanırım Cımbız bana yardım edebilir. Siz de gülmek yerine yeseniz iyi olurdu. Kolay. Paketimi çabucak yiyeceğim. Açtığımda tabii. Ne oldu be? Neden bu kadar sıkı? Peter zayıf. Tıpkı kız gibi. Ben kız değilim. Aslında cipsleri açmanın daha iyi bir yolu var. Sadece paketi kesmemiz gerekiyor. Size söylemiştim. Ellerimi de kirletmemek için cipsler kendi ağzıma uçsunlar. Bu çok lezzetli.
Wow!
Ay. Evet, belki sıradan bir paket cipse yaralanabileceğini düşünmemiştim. Benim de kendi lezzetli yemeklerimi yeme zamanı.
Ne kadar lezzetli. Enfes olmuş. Ay acıtıyor. Sen incidin ama benim için tadı güzel. Çok lezzetli. İyiyim. Yoksa değil miyim? Bu cipsler ne kadar güzel. Duramıyorum. Bu mümkün değil. Çok leziz. Çok. Dikkat et, ateş ediyor. İyi, bana bir kask verebilirdin. Burada bir kaska gerek yok. Bu aç gözünün tüm cipslerini kırmamız gerekiyor. Vay canına, ne kadar iyisin. Tam isabet. O neydi? Çıkmama yardım edin. Ay, brokoli olmasın. Brokoli mi? Ama neden sadece bir çeşit tohumum var? Tadı pek iyi değil. Onu büyütmek gerek. O zaman ondan niye büyüyeceğini öğreneceğim. Kazmayı bırak. Kes şunu. Tüm toprak bize uçuyor. Ay, bilerek yapmadım. Ağzım toprak içinde. Alınmayın. Ben sadece bebeğime bir delik açıyordum. O büyürken hadi brokolinizi yiyin.
Okay.
Görünüşe göre artık benim sıram. Ama sorun şu ki brokoliden nefret ediyorum. Ağzımda onun iğrenç tadı kaldı. Ben daha kötü hiçbir şey denemedim. Bu pisliği acilen bir şeyle yıkanması gerekiyor. O sıvı. Onu buraya ver, sulayacağım. Bakın büyüyor. Senin kola çiçeğimin büyümesine yardım etti. Yardımcı mı oldu? Aslında artık onu yemelisin. Ve bu çiçek değil, bu brokoli. Yemek mi? Ama onu çok uzun zamandır büyüttüm. Umarım en azından lezzetlidir. Hayır, görünüşe göre kötü bir bahçıvanım. Brokoli berbat. Yemesi imkansız. Ayrıca yüzünü de toprakla kirlettin. Gülmeyi bırak Julie, geriye sen sadece kaldın. Ben mi? Ama o kadar büyük ki. Onu yiyemem. Tabii bir fikrim var. Bakın orada gökyüzünde bir gemi uçuyor. Nerede? Saflar, siz izliyorsunuz. Ben de bu pislikten kurtulayım. Öyle mi? Yani bizi kandırmaya mı karar verdin? Burada özel bir kasem var. Ay çok kötü. Bakın her şeyi yedim. Korkunçtu. Senin için korkunç şimdi olacak. Attığın her şey burada. Bana teşekkür et, yakaladım. Bunu o kadar çok yemek istemedim ki. Ama görünüşe göre mecburum. Skittles. Harika. Ama daha fazlasını istiyorum. Ay, Julia'nın yine de en azı var. Sadece az değil. Ben de sadece bir tane şeker ver. Ama erken seviniyorsunuz. Zaten daha hiç bir planım var. Onu nasıl büyüteceğim? Bunun için en sıradan iPhone'a ihtiyacım var. Sadece kamerada şekere yaklaşmamız gerekiyor. Süper. Şimdi daha büyük ve kesinlikle daha lezzetli. Evet, bu inanılmaz resmen.
Çok heyecanlıyım. Peter, şimdi senin sıran. Seve seve. Bakın şimdi tüm şekerleri ağzımla yakalayacağım. Hiç böyle bir şey gördünüz mü? Ay, biraz ıskaladım. Biraz mı? Neredeyse hiçbir şey yakalayamadın. Pekala, herkes seni unuttu. Şimdi yemek yiyeceğim. Senden bir şeker alabilir miyim? Sanırım sarı olanı. Tabii ki hayır. Yapamazsın. Bunlar benim. En zor kısmı kaldı. Hangi rengi seçeceğim? Önce hangi şekerleri yiyeceğim? Sanırım burada yardımına ihtiyacım var.
Wow.
Hangi rengi alacağım onu o yiyeceğim.
Wow.
Ve ben yeşille başlayacağım.
Wow.
Bu arada bu benim en sevdiğim renk. Bu yüzden şanslıyım. Sonra her şeyi yemeye devam edeceğim. Bu şekerler çok lezzetli. O zaman kapsülü alacağım. Ne var orada? Vay canına, parlıyor. Vay be, bakın ne kadar büyük bir şeker var. Çok lezzetli. Vay be. İçeride de bir sürü şeker var. Burada ömür boyu yetecek kadar var. Ben de istiyorum ama gitti. Paylaşsana sen.
Okay.
Tabii paylaşacağım. Ellerinizi açın. Ben açgözlü değilim. Herkese yetecek kadar var. Teşekkürler Peter. Peki bu sefer ilk kim olacak? Belki Emma. Hayır, Miranda. Ben zaten buradayım. Bu sefer mavi düğmeyi seçeceğim. Bu rengi seviyorum. Sezgilerin seni yine hayal kırıklığına uğratmadı Miranda. Bu kova lezzetli dondurma alacaksın. O kadar lezzetli ki dayanamayacağım. Sadece parmaklarını yersin. Vay canına, burası çok soğuk oldu. Düğme çalışmıyor mu? Hala hiçbir şeyim yok. Biraz daha sabır. Yemeğin hemen yanında. Sanırım dondurma kovanın içinde donmuş bir şeyler bulmamız gerekiyor. Bir fikrim var. Onu saç kurutma makinesiyle ısıtmaya çalışacağım. Eminim işe yarayacak. Şimdi dondurma kenarından biraz uzaklaşıyor ve kolayca alacağım. Çok güzel eriyor. Hoşuma gitti. Tamam, bitti. Gerçekten sanırım biraz aşırıya kaçtım. Bu ne? Yemeklerden tekrar güç almak istemedim. Vay canına, sanırım bu bir milkshake. Tam olarak öyle değildi ama doğru cevaba yakınsın. Bu arada hepsi bu kadar değil. Pasta süsü zamanı geldi. Yani tatlı bir sprinkle. Hepsi senin için Miranda. Şekerleme mi? İşte bu. Yeni şanslı bile çıkardım.
Görüyorum ki bu meydan okumayı sevmeye başladın. Aynen. Şimdiye kadar bu bitti. Bu biraz atıştırmamak için yeterli. Bu şeyi beğendiğin için sevindim. Emma'ya gitme zamanı. Sonunda, çünkü çoktan bekliyordum seni. Ellerim düğmeye basmak için çok kaşınıyor. Hazır. Harika. Seçimimi yaptığından çok eminsin. Senin yerinde olsaydım tavuk yumurtası dolu bir yerin altında olmak istemezdim. Ama yapacak bir şey yok. Zaten karar verdin. Bir saniye daha sabret. Hazırlamam gerekiyor. Bu yumurtalar çok kötü kokuyor. Hiç sevmedim. Bundan hemen kurtulmalıyım. Bunlar çiğ tavuk yumurtası mı? Ne korkunç bir kabus. Haklısın, iğrenç görünüyor. Sanki sulanmışsın gibi. Dayan Emma, yakında yeni bir tura başlayacağız.
Okay.
Tamam, öyle olsun. Hafifleteceğim senin cezanı. Bir havlu tut. Sana yardımcı olacağını mı düşünüyorsun? Bu kesinlikle hiçbir şeyden daha iyi. Bu sefer Emma'ya gideceğim. Nasılsın? Biraz korkuyorum ama düğmeye çoktan bastım. Orada ne var çabuk söyle. Sorun değil. Korkma, boşuna endişeleniyorsun çünkü fırından yeni çıkmış lezzeti patlamış mısır alıyorsun. Çok taze. Patlamış mısır mı? Vay canına, doğru seçim yaptım. Hala dök John. Hepsini hepsini seve seve yiyeceğim. İştahın çok güzel. Tabii, çünkü konu patlamış mısırlar. Sen eğlenirken ben Miranda'ya gideceğim. Çok zamanında çünkü düğmeye çoktan bastım. Harika. Sana meyve suyu getiriyorum. Eminim çok lezzetlidir. Bakalım ne diyeceksin. Yine kırmızı bir şey. Bu renk beni korkutuyor. Bir saniye tadına bakmam gerekiyor. Vay canına, sevdim. Meyveleri hatırlatıyor. Sana söylemiştim. Hepsi bu Miranda. Tadını çıkar. Teşekkürler. O, üzgünüm. Bir detayı unutmuşum. Yumuşak bir yastığa ihtiyacın olacak. Ya da daha doğrusu yastığın kendisi değil, içindeki şey. Bunlar tüyler mi? Ne korkunç. Bunu neden yapıyorsun John? Artık bir tavuğa benziyorum. Bu korkunç bir şey. Bence sana yakışıyor. Yeni bir seçim yapma zamanı geldi. Emma'nın yine ilk olmasına izin vereceğim. Ben hazırım. Sezgilerim bana şanslı olduğumu söylüyor. Yakında sarı rengin sana şans getirip getirmemeyeceğini öğreneceğiz. Umarım pirinci seviyorsun. Çünkü şu anda bu tahıldan bir bardak alacaksın. Benim zevkime göre mükemmel. Orada ne var? Acele et John. Bu da ne böyle? Pirinç tanelerine benziyor. Çok da güzel değilmiş. Bence pirinç yemek çok tatsız.
Oh.
Yine de denemeni tavsiye ederim. Şimdi sana çubukları vereceğim.
Tamam, ikna ettin. Bu pirinci bir şans vereceğim.
Aferin sana, iyi şanslar. Bu arada ben Miranda'ya gideceğim.
Burada olman güzel, zaten düğmeye basıyordum. Umarım kırmızı beni hayal kırıklığına uğratmaz.
Çiğ kokulu balığa bayılacağına emin değilim. Sadece iğrenç görünüyor. Peki yakala.
Iy, balık mı? O çok pis kokuyor. Ona daha yakından bakmaya çalışacağım. Belki işler o kadar da kötü değil. Hayır, onu atsam iyi olur. Bu da ne böyle? Buradaki balıklar nereden geldi? Onu hemen alın buradan. Artık düğmelere basmadım. Bir saniye. Balık pirinçle mükemmel bir şekilde birleşmeli. Sanırım sushi veya rulo hazırlamayı. Yeterli yosun yok. İşte böyle. Onları böyle koyacağım. Üstüne de pirinçle balık. Geriye kalan tek şey yuvarlamak. Vay canına, iyi iş çıkardım. Bunlar sadece mükemmel görünüyor. Onları daha çabuk denemeliyiz. Yoksa ağzımdan sudan boğulacağım. Harika. Pirinç ve balık gerçekten harika bir şekilde araya geliyorlar. Yanılmadım. Miranda, denesene.
Aa, sushi mi? Vay canına, teşekkürler Emma. Çok naziksin. Eminim çok lezzetlidir.
Evet, süper. Yemeğini sevdiğine çok sevindim. Yine al.
Neler oluyor? Bunların hepsi kurallara aykırı. Ama ben de denemek istiyorum. Umarım kimse fark etmez.
Bu inanılmaz mücadelemizin sonu turuydu. Umarım seni hayal kırıklığına uğratmamıştır. Öyleyse beğenmek tuşuna bas, yorum yap ve kanalımıza abone olmayı unutma. Güle güle.